Cihan Oto Fren Servisinden merhaba. Bugünkü aracımız Kia Ceed. Müşterimiz araç frene basınca sola çekiyor şikayetiyle geldi. Müşterimiz daha önce başka bir serviste aracın ön fren balatalarını, ön fren disklerini, kaliperlerini elden geçirdiğini söyledi. Aracı fren testi aldık. Şöyle göstereyim. Aracın fren testi, fren değerlerine baktığımızda bir taraf iki yüz elli bir, bir taraf iki yüz kırk iki, fren farkı yüzde dört. Yani makinede aracın frenle ilgili bir sorun olmadığını gördük. Daha önce yap-, yapan ustamızın yaptığı işlere baktık. Gerçekten kaliperlerde, disklerde herhangi bir problem yok. Yaptığımız incelememizde şu gördüğümüz aracın salıncağı, şurada aracın salıncak burcu var. Şimdi şöyle sallayacağım. Salıncak burcundaki boşluğu görmenizi istiyorum. Bakın. Ee, aynı şekilde aracı düz bir yolda giderken frene bastığımızda tekerin ileri geri gittiğini de gördük. Aracın arka salıncak burcu kopuk. Araç frene basmayı, bastığında çekme olayını salıncaktan dolayı yapıyor. Yani demek istediğim şudur. Araç frene bastığında çekme yapıyorsa bu illaki fren sistemi arızası değildir. Aracın salıncaklarında, beşik burçlarında, direksiyon kutusunda problem varsa frene bastığında bir tarafta boşluk olduğu için araç diğer tarafa çekebilir. Böyle durumlarda önce ön düzeyinde elden geçmesi gerektiğini bilgilendirmek istedim. Herkese hayırlı işler.